Merhaba arkadaşlar, Egitimin 50 Tonu adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Almanca ders 8 zamirler. Yani ben, sen, o, bu, biz, siz, onlar. Tamam. Hemen dersime geçiyoruz. Umarım beğenirsiniz. İlk kelimemiz herkesin de bildiği gibi ich. Yani ben. Ich. E, C, H olarak yazılır. Ich diye okunur. Yani ben demek. Bir sonrakine geçiyoruz. Du. Sen. Du. Sen. Ondan sonraki er, sie, es. Er bir kelimeyi kullandığımız zaman erkeği ifade ediyorsa er yani er şeklinde yazılır. Er diye okunur. Bayanı ifade ediyorsa, bayanı gösteriyorsa o zaman sie, S, I, E şeklinde yazılır. Sie. Eğer herhangi bir cansız ifadesini kullanmak istiyorsak o zaman da es'tir. Örneğin bir tane kısa bir örnek vermek istiyorum. Artikellere bağlı olarak. Örneğin das Auto. Arabanın artikeli das'tır. Yani ne erkek ne dişidir. Ondan dolayı das Auto derken aynı evde olduğu gibi das Haus derken orada da es olarak kullanılır arkadaşlar. Bunlar tekillerdi. Çoğullara geçecek olursak ise ne var? Biz. Yani wir. Wir. Wir diye yazılır. Yalnız wir diye. Çünkü geçen defa alfabede söylediğim gibi R'ler genelde R gibi böyle okunur. Onun için de söylerken de wir. Wir. Ama bunu söylerken lütfen unutmayın. Wir. Wir derseniz olur. Yalnız bu biraz daha geçen aynı şekilde alfabede dediğim gibi bunu Avusturya tarafında ya da Bayern yani Münih taraflarında bunu duyabilirsiniz. Ama wir olarak söylenir. Wir sind mesela. Tamam. Hemen bir sonraki ihr. Ihr. Yani siz. Siz derken çoğul olan 3-5 kişinin olduğu normal ifade ederken kullandığımız siz anlamında. Siz. Biz. Siz.
Bir de ne var? Sıradaki onlar. Orada kullanmamız gereken Sie, S'si küçük olan Sie. Bir yazıda ya da bir kitapta okuduğunuz zaman mesela eğer oradaki S harfi küçük ise arkadaşlar bu Sie yani onlar demek. Ancak Sie kelimesindeki S harfi büyük ise yani o baştaki S büyük olarak yazılıp da I ve E'si küçük yazılıyorsa o zaman bunlarda Sie aynı şekilde ama bunların söylemek istediği kibarlık anlamındaki siz anlamına gelir. Çoğul olarak değil, kibarlık anlamındaki siz. Nasıl ki geçen defa aynı derste bahsetmiştim. Wie heißen Sie? Ya da wie geht es Ihnen? Nasılsınız? İsminiz ne? İsmin ne değil, isminiz ne? İşte oradaki siz derken büyük S ile yazılır arkadaşlar. Bakın küçük S olunca onlar, büyük S olunca siz. Zamirlerimiz bunlardı.
Kibar olarak olur.
Çok kısa bir video oldu. Umarım beğenirsiniz ve umarım öğrenirsiniz.
Aradaki bu fark sadece ikisini birbirinden ayıran bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Lütfen tek etmeyin.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Özelliktir arkadaşlar. Bunu bilirseniz herhangi bir sıkıntınız kalmaz.
İyi akşamlar, iyi günler, her neredeyseniz. Bay bay.
Konuşurken zaten bir fark etmiyor. Sie veya Sie aynı şeyle konuşuyoruz. Tabii bunu karşı tarafa her şekilde anlatırız. Bir sonraki yani tamamlayıcı yani sahipleme cümlelerine hemen başlıyorum. Zamirlerine. Benim yani mein. Mein dediğim zaman eğer artikeli e ise mein oluyor. Ama dişi ise yani sie ise o zaman meine. Tamam? Mein, meine. Benim. Her ikisi de benim. Ama birisi mein, birisi meine. Birisi artikeli er olunca, diğeri sie olunca kullanılıyor. E, O, R, R şeklinde yazılır. E olunca ve S olunca sein olarak kullanılır. Bunu da ufak bir not olarak yazın. R ve S olunca bunlar aynı E'siz şeklinde mein olarak kullanılır. Ki bir sonraki olan du yani senin olduğu zaman da aynı şekilde. Dein, dein Buch. Aynı şekilde das Buch'tan gelir. Yani es Buch. Yani das Buch. O da dein olarak kullanılır. Ama deine Frau. O zaman senin karın. Deine Frau. Yani E ile dein ve deine.
Aradaki bu fark var arkadaşlar. Sadece E harfi ekleniyor sonuna. Dişil olarak yani kullandığımız eğer kelime bir dişi ifade ediyorsa veya bir bayan ifade ediyorsa o zaman E harfi ekleniyor dein kelimesinin arkasına. Bir sonraki neydi arkadaşlar? Sein, ihr ve sein. Gene E ve S kelimesi aynı şekilde, sadece Z olursa o zaman ihr oluyor. Bakın buraya yazdım. I, H ve R. Tabi bu da aynı şekilde eğer herhangi bir dişil artikeli bulunan bir ifade ediyorsa işte o zaman sonuna E gelecek. Yoksa E ve S'lerde sein olarak geçer. Yani onun demek. Sein Buch, onun kitabı. Sein Bruder, onun erkek kardeşi. Çünkü onlar birisi erkek, yani Bruder erkek kardeşi ve diğeri de kitap. Kitap demek ne oluyor? Das Buch. S yani das'tan dolayı orada sein Buch olarak geçiyor. Tamam? Bir sonraki unsere yani bizim, unser ve unsere. Eğer dediğiniz kelimede bir şey ifade ediyorsa bizim. Unser Buch, Buch mesela. Unser Buch. Bizim kitabımız. Yani bizim bir tane kitabımız var. Ama çoğul ise unsere Bücher. Bizim kitaplarımız. Çoğunlukla olduğundan dolayı o zaman unsere şeklinde olur. Unsere. R'yi genelde R olarak söyleyeceğiz. Tekrar ifade ediyorum. Unsere diye söylenir. Ya da sizin, euer ya da eure. Sizin. Sizin dediğinizde tekil olursa ya da artikeli e olursa, yani artikele bağlı olarak erkek ise o zaman euer. Ama eğer dişil veya çoğulsa o zaman eure. Aynı örneği gene verebiliriz. Gene verebiliriz bu şekilde. Eure Buch, euer Buch ya da eure Bücher. Yani sizin kitap ya da sizin kitaplarınız. Euer, eure. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Ihr. Oradaki Z az önce dediğim gibi Z'deki S'nin küçük yazılması burada da aynı şekilde. Eğer ihr derken i'nin i'sini küçük yazarsak işte o zaman onların olur. Ama sonuna bir de ihre e eklersek işte o zaman hem çoğul ve kullanmış olduğumuz belirtmek istediğimiz kelimeler de çoğunluğu gösterir. Ihre Bücher, onların kitapları. Tek bir tane kitap değil, ondan dolayı çoğunlukla yani çoklu bir kitap. Ihre Bücher ya da Ihre Auto. Ihr Auto. Bu şekilde. Çünkü das Auto'dan geliyor. Ihr Auto. O zaman onların arabası. Çünkü das Auto'dan geliyor arkadaşlar. Onların ama ihr dediğim zaman aynı şekilde tekil, yani tek bir şey gösterir ya da ihr Haus, yani onların evi. Ama çoğul dersek ihre Kinder, onların çocukları ekliyoruz. Bir sonrakine geçecek olursak da gene aynı şekilde onları değil de aynı kelime aynı şekilde sadece i'leri büyük olarak yazdığım zaman bu defa da kibarlık eki olarak sizli bizli konuşmalarda kullandığımız ihr ya da ihre. Mesela bir örnek verecek olursak nasıl diyebiliriz örnek verecek olursak Ist das Ihr Bleistift? Bu sizin kaleminiz mi? Sizin kaleminiz mi? Derken kullanırız. Ya da Ist das Ihr Buch? Bu sizin kitabınız mı? İşte oradaki i arkadaşlar büyük olarak yazılır. Oradaki i büyük olarak yazıldığı zaman ihr, işte o zaman anlıyoruz ki kibarlık ifade ediyor. Ya da onlar size aynı şekilde kibar olarak yaklaşıyor. Bunların eki de dediğim gibi arkası da e geldiği zaman da çoğul olarak kullanılır ki bu da örnek değil zaten zamanla kendi kendinize bunu pratik yaparak çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar açıklama olarak size ifade etmeye çalıştım, öğretmeye çalıştım. Umarım beğenirseniz lütfen videoyu başlayalım. Eksiklerim varsa yazın bana. Bakın kolay değil. Şu anda hazırlamaya çalışıyorum size. Yazıyorum, çiziyorum, kitapta araştırmaya, örnekler bulmaya çalışıyorum. Çünkü şu anda öyle bir durumdayız ki konuştuğumuz zaman çok farklı. Bir de burada videoda çekerken ifade etmeye çalıştığım zaman çok farklı arkadaşlar. Bunu gerçekten pratik olarak yapmanız gerekiyor. Yapmanız takdirde öğrenemezsiniz. Ve ondan dolayı size devamlı söylüyorum. Pratik yapmak için de lütfen araştırın ve bunu kullanmaya çalışın. Şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar her neredeyseniz. Bay bay.